Merhabalar sevgili arkadaşlar, on beş Mart iki bin yirmi bir güncel koronavirüs tablosundan hepinize merhaba. Güncel koronavirüs tablosuna geçmeden önce yine her zamanki gibi on üç Ocak'tan bu yana ne kadar koronavirüs aşısı yapılmış hep birlikte onu görelim. Bilindiği üzere ilk aşıyı Fahrettin Koca yaptırmıştı. on üç Ocak'tan bu yana yedi milyon dokuz yüz otuz yedi bin iki yüz altmış bir vatandaşımıza birinci doz koronavirüs aşısı yapıldı. üç milyon beş yüz altmış yedi bin yüz dokuz vatandaşımıza ise ikinci doz koronavirüs aşısı yapılmış durumda. Toplamda ise on bir milyon beş yüz dört bin üç yüz yetmiş vatandaşımıza koronavirüs aşısı yapıldı. Güncel koronavirüs tablosuna genel olarak baktığımızda test sayımızın yeniden yüz elli binin üzerinde görüyoruz. Vaka sayısı on beş bini geçti. İyileşen sayısı on beş binin üzerinde seyretmeye devam ediyor ve iyileşen sayısı bugünkü vaka sayısından yine daha fazla. Hasta sayısı çok az bir miktarda arttı. Aktif vaka sayısında çok az bir miktarda düşme eğilimi var. Ağır hasta sayısı yükselmeye devam ediyor. Vefat sayısı da düştü ve haftalık verilerimiz güncellendi. Bakalım hep birlikte neler olmuş bugün. Bugün yüz elli bir bin yüz on üç vatandaşımıza koronavirüs testi yapıldı. Test sayımız on dokuz bin civarı artmış durumda. Dün yüz otuz iki bin dört yüz yirmi beş vatandaşımıza koronavirüs testi yapılmıştı. Bugün yüz elli bir bin yüz on üç vatandaşımıza koronavirüs testi yapıldı. Test sayımız yüz elli binin üzerinde seyretmeye başladı sevgili arkadaşlar. Yeniden yükseliyor test sayımız. yüz elli bir bin yüz on üç koronavirüs testi içerisinden maalesef on beş bin beş yüz üç vatandaşımızın koronavirüs testi pozitif çıktı. Vaka sayısı on beş bini geçmiş durumda yeniden. Düne göre iki bin yüz yirmi beş, evet iki bin yüz yirmi beş kişi artmış durumda vaka sayımız maalesef. Dün on üç bin üç yüz yetmiş sekizdi. Bugün on beş bin beş yüz üçe yükselmiş durumda. iki bin yüz yirmi beş kişi arttı dediğim gibi. Koronavirüsü hastalarımızın sayısı ise düne göre altı kişi arttı. Dün altı yüz, e, sekiz yüz elli iki idi koronavirüs hastalarımızın sayısı. Bugün sekiz yüz elli sekize yükseldi ve a-, koronavirüsü hasta sayımız yükselmeye devam ediyor maalesef.
Koronavirüsten vefat eden vatandaşlarımızın sayısı düne göre beş kişi düştü. Dün altmış sekiz vatandaşımız koronavirüsten vefat etmişti. Bugün ise altmış üç vatandaşımız koronavirüsten hayatlarını kaybettiler. Vefat sayımız son günlerde altmış bandında seyretmeye devam ediyor. Koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuşan hastalarımızın sayısı son günlerde yükselme eğiliminde arkadaşlar. Dün on beş bin beş yüz on altı idi iyileşen sayımız. Bugün ise on beş bin sekiz yüz doksan üçe yükseldi. üç bin, üç bin değil pardon düzeltiyorum. üç yüz altmış yedi kişi arttı iyileşen sayımız. Bugünkü iyileşen sayımızı tekrar söylüyorum, on beş bin sekiz yüz doksan üç. Bugünkü iyileşen sayımız ile bugünkü vaka sayısı arasındaki fark ise üç yüz doksan. üç yüz doksan iyileşen sayısı vaka sayısından daha fazla. İnşallah vaka sayısı düşer, iyileşen sayımız artar. Haftalık verilerimiz bugün yenilendi sevgili arkadaşlar. Bakalım bu haftaki verilerimiz ne durumda? Hastalarımızda zatürre oranı yüzde üç virgül sekiz iken geçen hafta bu hafta yüzde üç virgül ikiye düşmüş durumda. Hastalarımızda zatürre oranındaki düşme dikkat çekiyor arkadaşlar. Güzel bir gelişme. Yatak doluluk oranımız yüzde elli bir virgül beş iken yüzde sıfır nokta bir. Evet, yüzde sıfır nokta bir artmış durumda. yüzde elli bir virgül altıya yükseldi. yüzde elli bir, elli bir virgül beş iken yüzde elli bir virgül altıya yükseldi sevgili arkadaşlar yatak doluluk oranımız. Erişkin yoğun bakım doluluk oranımız ise geçen hafta tek düşen verilerimizdi. Bu hafta ise en fazla yükseliş olan verimiz olarak dikkat çekiyor. Erişkin yoğun bakım doluluk oranımız geçen hafta yüzde altmış iki virgül dört iken bu hafta yüzde altmış altı virgül ikiye yükselmiş durumda maalesef. Ventilatör doluluk oranımız geçen hafta yüzde otuz bir virgül sıfır iken bu hafta yüzde yirmi dokuz virgül sekize düşmüş durumda. Ventilatör doluluk oranımız, yani solunum cihazına bağlı olan hastalarımızın oranı geçen haftaya göre düşme eğilimi var. Ortalama temaslı tespit süremiz de bu hafta yükselmiş arkadaşlar. Geçen hafta sekiz saat olan ortalama temaslı tespit süremiz bu hafta dokuz saate yükselmiş durumda. Filyasyon oranımız ise yüzde doksan dokuz virgül dokuz olarak kalmış durumda.
Ağır koronavirüslü hastalarımızın sayısı ise yükselmeye devam ediyor. Dün bin üç yüz doksan iki iken bugün ağır koronavirüslü hastalarımızın sayısı otuz üç kişi artarak bin dört yüz yirmi beşe yükseldi. Ağır koronavirüsü hastalarımızın sayısı son günlerdeki artış hızı da artmış durumda sevgili arkadaşlar. bin beş yüze yaklaşıyor. Yeniden maalesef ağır koronavirüsü hastalarımız yükselmeye geçti. Bu bizi üzüyor. otuz beş milyonun üzerinde koronavirüs testi yapıldı Türkiye'de. on bir Mart iki bin yirmi tarihinden bu yana otuz beş milyon iki yüz yetmiş yedi bin yüz on altı vatandaşımıza koronavirüs testi yapıldı. otuz beş milyon iki yüz yetmiş yedi bin yüz on altı koronavirüs testleri içerisinden iki milyon sekiz yüz doksan dört bin sekiz yüz doksan üç koronavirüslü, e, vatandaşımız olduğu testler sonucunda tespit edildi. iki milyon sekiz yüz doksan dört bin sekiz yüz doksan üç koronavirüslü vatandaşlarımızdan yirmi dokuz bin beş yüz elli iki vatandaşımız koronavirüse yenik düşerek maalesef hayatlarını kaybettiler. Top, e, toplam vefat sayımız yirmi dokuz bin bandının üzerinde seyretmeye devam ediyor. iki milyon yedi yüz on altı bin dokuz yüz altmış dokuz vatandaşımız ise koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuştular. Toplam vaka sayısı ile toplam iyileşen sayısı arasındaki fark ise düşmeye başladı arkadaşlar iki gündür. Bugünkü fark yüz yetmiş yedi bin dokuz yüz yirmi dört. Vaka, toplam vaka sayısı toplam iyileşen sayısından daha fazla. Aktif, düzeltiyorum. Aktif koronavirüsü vatandaşlarımızın sayısına geldiğimizde ise düşme eğilimi var. beş yüze yakın düştü sadece. Dün yüz kırk sekiz bin sekiz yüz yirmi beş olan aktif koronavirüsü vatandaşlarımızın sayısı bugün yüz kırk sekiz bin üç yüz yetmiş ikiye düşmüş durumda. Aktif koronavirüsü vatandaşlarımız son iki gündür düşme eğilimine geçti. Bunun en büyük sebebi iyileşen sayımızın artmaya başlamış olmasıdır. Evet arkadaşlar, hep birlikte koronavirüsü yenebiliriz. Tedbirler, tedbirlere uyarak, rehavete kapılmadan tedbirleri uygulayalım. Özellikle sosyal mesafe, temizlik ve maske, altın, e, koronavirüs kurallarını uygulayalım. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videolarımızdan haberdar olabilmek için bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolarımızı izledikten sonra bir beğeni, bir de yorum eklemeyi unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.